En Quality Turizm Acentesi ile devam ediyoruz. Değerli dostlarımız, ödülü değerli Salih abimiz verecek, Salih Keçeci. Onu da sahneye tekrar davet edelim, değerli Salih abimizi. En Quality Turizm Acentesi. Turizm Bakanlığı yetki belgesine sahip, TÜRSAB ve IATA üyesi A sınıfı bir seyahat acentesi. Seyahatlerinizde vizeden transferlerinize, A'dan Z'ye profesyonel bir ekiple titiz bir şekilde organize ediyorlar. Ve aynı zamanda da doğum günü de kutlu olsun diyeceğiz. Witt Prestige Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tuğçe Ateş Aydın. En Quality Turizm Acentesi Witt Prestige. Değerli Salih abimizi de tekrar sahneye alabilirsek, beni duyuyorsa, heh, yetişti. Buyurunuz efendim. Alkışlar sizler için.
Herkese keyifli akşamlar diliyorum. Bu anlamlı gecede başarılarımızın görünülebilir kılındığı, bunca kıymetli insanın bir arada olduğu bir gecede burada olmaktan gerçekten onur duyuyorum. Çok da heyecanlıyım. Salih abicim, Salih abi, Salih abicim, çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan inanılmaz mutluyum. Sana ve ekibine, Quality ailesine inanılmaz teşekkürlerimi sunuyorum. Başarılarınız daim olsun. Şunu söylemek istiyorum. Tekrardan çok da heyecanlıyım bu arada. Bütün faaliyeti gösteren şirketler olarak başarılarımızın burada takdir edilmesi bu gecede benim için onur verici tekrardan. Ama başarı ekip işidir. Ben buradan arkamda olan kocaman bir ekip var. Victor ailesi, Witt Prestige ailesi ve Clean TTA ailesinde benimle birlikte emektar bütün ekip arkadaşlarım adına bu ödülü aldım. Hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese keyifli akşamlar. Çok teşekkürler.
Ağzına sağlık, tebrik ediyorum. Gerçekten 3 gün, 5 gün, bir hafta tatil yapacağım deyin. Nokta atışı isim verin. A'dan Z'ye her şey, vize dahil her şey.